Merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet, sizinle turna ve onun yavrusunu yapacaktık. Evet, bu turna origami kağıttan turna. Bunu zaten büyük ihtimalle biliyorsunuz. Böyle kanatlarını çırpıyor. Böyle bir arkadaş. Evet, şimdi benim tasarımım bu. Bu zaten bilinen bir şey. Bu da benim tasarımım, benim hani icadım diyebileceğim bir şey. Şimdi sizinle bunları yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce turnayı yapmaktan başlıyoruz. Turnanın kendisini. Şimdi yani genelde A4 kağıdı olduğu için yani A4 kağıdıyla yapıyorum yine arkadaşlar. Zaten yani bu yavrusunu yapma esprisi de buradan gelecek. Evet, şimdi yani bu turnayı yapmak için bize kare bir kağıt lazım ya da işte A4'ten bir kare şeklinde çıkartacağız. Evet, bu proje için lazım. Ve origami şekillerin çoğu için kare gerekiyor arkadaşlar. Böyle ikiye katlıyoruz. Yani bu ayarına tabii çok dikkat edin diyebilirim arkadaşlar. Yoksa işte bu yamukluklar olabiliyor. Şu ucunu iyi ayarlamamız gerekiyor. Buradan ucunu bulduk. Şuradan tam böyle çizgilerimiz kesiştiği zaman tam böyle çapraz, parmağımızı çapraz şekilde sürtüp bu tam iki dik üçgen şeklinde onu çıkartabiliriz. Sonra tabii ki böyleyken bir de buraya bu şekilde kıvırıyoruz. Artık böyle mi kıvırırsınız, şu şekil mi, artık hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben mesela şöyle şunu şuraya dayandırırım, böyle yaparım.
O şekil geliyor gibi. Tabii dediğim gibi düzgün olması için işte bayağı bir uğraşıyorum. Evet. Mesela burada şu hizayı bulduktan sonra artık şurada kesiştirebilirsiniz. Evet. Buradan ben onu buldum. Çok azıcık fazla oldu. Onu da şu şekilde kıvırıp tamamlıyorum ben arkadaşlar genelde. Buradan da kıvırdığım zaman mesela o kesişim noktasını bulduğum zaman evet. Evet. Aynen. Yine şunu şöyle hizaladığım zaman arkadaşlar ikisini birden bu uçtan bunu, bu uçtan bunu gördüğünüz gibi bayağı düzgün bir şekilde çıkardık. Tabii ki de gene <laughs> insan eli gene makine gibi yapamıyor ama böyle. Sonra bunu kesiyoruz. Evet, burada makasımızın da iyi olması gerekiyor. Ve sırf bu iş için bu makası aldım arkadaşlar. Aa. Evet. Şimdi turnamızı yapıyoruz. Şimdi genelde beyaz turnalar. Onun için ilk önce beyaz renkte yaptım. Yavrusunu da. Sonra bazen işte böyle kızıl, pembemsi renklerde de oluyor. Onun için bu sefer bir de o renkte, onu andıran bir renkte kağıttan yapıyorum. Evet.
Şimdi evet, kare kağıdımız budur. Ondan sonra bunu yine böyle katlıyoruz. <laughs> Zaten katlamıştık. Burada yani işimize de yaradı. Bunlar düzgünse onu bir de yine bir kare şekli yapacağız. İşin ilginci. Evet, burada düzgün bir biçimde yapıyoruz. Yani böyle de olabilir. İki tarafa da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu uçlarını içe sokacağız. İçeride rahatça girmesi için iki tarafı da yapacağız. İki tarafa da katlayacağız yani. Bu iki taraflı oldu. Şimdi bu tarafı da diğer tarafa doğru. Şimdi buraya katlandı. Şimdi biraz böyle zorlansa da işte elimizden geldiği kadar bunu düzgün bir biçimde yapacağız arkadaşlar. Tamamdır. Sonra bunu arkadaşlar böyle, evet, öbür türlü döneceği için şöyle de kırmamız gerekiyor. Hani nedir arkadaşlar? Hani şunu şöyleydi ya bu. Bir de öbür türlü. Tersine. Yani neden öyle olduğunu birazdan göreceksiniz. Çünkü içeri girerken onlar öyle o kısımlar öyle içeri dönecek. İşte böyleydi ya yani arkadaşlar. Bu şekilde böyle içeri girmeyeceği için öbür türlü çevirdik ki o şekilde katladık ki böyle içeri giriyor. Evet. Bunları böyle içeri aldık. Yani yeterince göründü sanırsam, hani böyle. Bunlar dışarıdaydı, içeri girdi arkadaşlar. Evet.
Yani biraz bu karışık bir model, onun için yani bayağı iyi görebilmeniz için. <laughs> Evet, ışık da kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısmı gene böyle yaptık arkadaşlar. Böyle. Bunları şu şekilde kıvıracağız. İki tarafı da. Bu orta çizgiyi tam görebilmemiz için gene şöyle kıvırmamızda fayda var. Yani şu aslında iç tarafı yaptığımızı gene bu tarafta da yapıyoruz diyebiliriz. Şurayı tam böyle sivri olacak şekilde, hatta şöyle yapsak işte kıvırmamız gerekiyor. Neyse. Bunu böyle kıvırıyoruz. Şunu mümkün olan düzgün yaparak, evet, oldu gibi. Yani diğer tarafa da yapalım. Evet, bu sefer sağa kıvırayım. Evet. Çizgiyi görüyoruz, değil mi? Artık orada bir çizgimiz de var. Şimdi tam o çizginin hizasından bu şekil kıvırıyoruz. Evet. Bu tarafı da yapıyoruz tabii ki. Evet, şurada hani ne böyle şuraya çok kaçırarak ne de bu tarafa çok boşluk bırakarak mümkün olan şöyle sivri olacak biçimde. Tam çizginin hizasında yapmaya çalışın. Hani ne kadar onu düzgün yaparsanız hani o kadar iyi, o kadar düzgün kanat çırpacaktır. İşte bunları gene içe katlayacağız. İçe katlayacağımız için mesela bunları böyle katladık ya. Şimdi tam katladığımız kısmın şu arasına aynısını gene bir de bu tarafa doğru da katlıyoruz. Yine bunlar içeri girecek. İçeri gireceği için yani iki tarafa da öyle katlanabilmeleri gerekiyor. Yani bunlar böyle içeri sokulurken de hani katlanabilirler ama hani bu şekilde yaparsak daha düzgün katlanıyorlar. Daha düzgün giriyorlar içeri arkadaşlar.
Yani aslında öyle de yapıyorum ben ama şimdi hani size böyle her türlüsünü gösterebilmek için yani hepsini yapıyorum. Şimdi bunları böyle yaptık arkadaşlar. Fark etmez. Herhangi bir tarafından böyle olabilir. Evet. Bunu böyle içeri alıyoruz. İçeri aldık. Yani dediğim gibi mesela bunu böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu böyle kaldırırsınız ve böyle. Daha önce katlamış olsak bile bunu böyle kaldırıp şu şekilde katlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu daha önce böyle katladığımız için direkt giriyor içine yani. Bize hiç zorluk çıkarmadan giriyor gördüğünüz gibi. Gayet düzgün bir şekilde giriyor. Evet. Şimdi bu şeklimiz oluştu. Bu şekilde oluştu arkadaşlar. Yandan böyle gözüküyor. Alttan böyle, üstten böyle. Artık yani sona geldik denebilir bu şekilde oluştuktan sonra. Mesela burada biraz böyle daha açık olan yer varsa kuyruk oraya olması daha iyi bir tercih oluyor. Mesela en güzel yeri orası gibi. Evet, orayı seçtim. Mesela kuyruk burası olsun. Başından başlayabiliriz. Bunu böyle kaldırdık ve ondan sonra böyle katlıyoruz. Bakın mesela şunu tam şu anda katladım ama düzgün katlandı. Yani işte artık turnanın boynu da uzun oluyor, gagası da uzun oluyor. İkisinin de ortasını yapmaya çalışıyorum. Kafa böyle oldu. Rengi böyleydi. Bunu bu şekil içe doğru yaptığım zaman şöyle katlayıp bastırıyoruz ve kafası oluşuyor. Şöyle kaldırıyoruz. Kanatları oluyor arkadaşlar.
Şimdi işte artık püf noktası mı denir, biraz hassas nokta mı denir? Onlardan birisi. Kuyruğu yaparken o başı gibi dümdüz yapmıyoruz yani biraz şöyle eğik yapıyoruz. Hatta şurada bir pay bıraksak da iyi oluyor. Yani bakınız hani bunda da böyle küçük bir pay var. Onu böyle paysız yaparsak arkadaşlar bu buradan yırtılabilir. Hani böyle özellikle origami için yapılmış kağıtlar belki o konuda dayanıklı oluyor ama şimdi siz büyük ihtimalle A4 kağıdına yapacaksınız bunu. Orada direkt çekiyorum, yırtılıyor. Mesela evet, şimdi zaten şekil oluştu, gördünüz. Kanatları kıvırdık ama bir de şu şekilde kıvırıyoruz. Artık burada optimum şeyi siz kendiniz bulabilirsiniz. Mesela ben bir şöyle yapıyorum. Burada farklı uygulamalar söz konusu. Sanki benim fikrimce en güzel şu şekilde oluyor. Bir de böyle kıvırıyorum. Çizgiler gözüküyordur. Evet. Rehber olarak diğeri de aynı olsun. Tabii ki. Öyle miydi? Evet. Böyle yaptığım zaman tam böyle kanat şekli oluyor gibi arkadaşlar. Aa, yok. Biraz da şey yapacaktım. Neyse. Mesela biraz çektim, gelmiyor. Mesela kağıdı bazen şurasından böyle açıyorsunuz. Şimdi ilk yaptığımızda böyle gelmeyebilir. Biraz kağıdı ilk baş alıştırıyoruz. Şöyle ki hani burada dikkat edin, kağıdı yırtmayın yani. Mesela şurada işte şu şekilde olacak arkadaşlar. Buradan. Yani burada pay bırakın ki şurada bir esneklik payı olsun, yoksa ilk çekişinizde bu yırtılabiliyor. Bir kere alıştıktan sonra artık oluyor böyle. Evet, bunu biraz daha aşağıdan yapacakmışız çizgiyi yani. Evet, yanlışlıkla yukarıdan aldım. Böyle güzel mi? Güzel tabii ki. Evet. Şimdi benim böyle keşfettiğim, benim tasarladığım şey tam bu noktada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu yaptık. A4 kağıdından, evet. Ama ne oldu? <laughs> Burada A4 kağıdımızdan bir parça arttı.
Ben de ne düşündüm? Yani burada küçük parça arttı. Ben bunu yaptım büyük yani. Küçük parçadan da dedim yavrusunu yapayım. Evet. Onun için küçük parçadan da evet, bu taraf olsun. Evet. İşte bunun da olayı arkadaşlar. Aslında bu ilk baş yaptığımız gibi bakın burada gene kareyi oluşturuyorum. İlk baş yaptığımız şekilde artık bu şu kısımları inceltmeyeceğiz. Kalın kalacak. Evet. Şöyle hizalıyorum. Şey yapıyorum. Ve oradan kesiyoruz arkadaşlar. Evet, kare şeklimiz bu. Aynı işlemleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen aynı şekilde katlıyorum. Ha, bu sefer şunu şöyle içeri alacağım ama bunları içeride alacağım. Evet, bunları içeri aldık. Şu kısımları. Yalnız hani şu şekilde kıvırıyorduk ya, öyle kıvırmayacağız. Ne yapacağız? Direkt şöyle çıkartacağız dışarı. Yani istediğiniz gibi çıkartabilirsiniz. Az çıkartın, böyle çok çıkartın. Ben kafasını biraz daha çıkarttım. Gene böyle gagasını yapıyorsunuz. Yani hepsi aynı. Bir tek yani şu kare yaptığımız adımda bırakıyoruz. Şöyleyken bırakıyoruz arkadaşlar. Buradayken kalıyor. Yani annesini babasını yaparken <laughs> şuraları kıvırıyorduk. Buraları artık kıvırmıyoruz.
Evet, şimdi bu büyükleri uçuyor. Peki bunlar uçabiliyor mu? Hayır, bunlar uçamıyorlar. Bunu çektik mi bu mekanizma burada oluşmuyor arkadaşlar. Ve işte bunlar yavru. Onun için uçamıyorlar. Esprisi de bu oluyor. Siz bunu yapın. Soracaklar bunlar niye uçamıyor? Bunlar daha yavru diyeceksiniz. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Yani farklı renklerden yapabilirsiniz. Birisi annesi, birisi babası olabilir. Evet, işte her A4 kağıdında işte böyle bir iki tane daha çıkıyor. Bundan da gene yapabiliriz. Ama göstermeye gerek yok, uzun uzun. Anlaşıldı zaten. Yani her bir A4 kağıdından bir tane büyüğü çıkar. İki tane de küçük çıkıyor. Onlara da yavrular dersiniz yani. Böylece işte A4 kağıdından çıkan fazla parçayı işte böylece değerlendirebiliriz. İşte bu da böyle benim bir fikrim yani. Yani bunun böyle çok arkadaş çevresinde muhabbeti, esprisi de oldu. Evet. Mesela bir arkadaşı yaptım. Başka bir arkadaş diyor. Ya diyor çok güzelmiş, bana versene diyor. O diyor ki yok diyor, bunu veremem de diyor, yavrularından vereyim diyor. O da dalga geçiyor zannetti. Diyor ki hadi canım, olur mu öyle şey? Sonra dedi yani bak gerçekten yavruları var. Buyur. Böyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi turnalarımızı ve yavrularını yaptık. Buyurunuz yavrular. Evet. Tabii şimdi turnalar böyle hani uçarken kafasını düz tutuyor. Onun için bunu böyle becerebilirsiniz. Bu şekil kıvırsanız da olur. Böyle de mekanizma çalışıyor mu? Çalışıyor. Evet ama yani öyle yapması biraz daha zor. Evet, silebilirsiniz. Dediğim gibi yani bunları böyle değerlendirebilirsiniz. A4 kağıdından fazlaları bu şekilde değerlendirilebilir. 4 tane yavrumuzu yaptık. Evet. Bugünlük bu videoda tadında bırakalım. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz.